Arkadaşlar merhaba. Öncelikle anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. BMS Çelik, Galata Wind, Aydem, Natural ve Dinamik'in teknik analizlerine bakacağız. Bunların temel analizleri kanalda olduğu için bahsetmeyeceğim. Teknik olarak son güncel duruma bir bakalım arkadaşlar. Şimdi BMS'de ciddi bir rally söz konusuydu ve bundan sonra ne oldu? Yatay bir düzeltme sürecine girmiş bulunmakta. Şimdi bu formasyon olarak da bakabiliriz. Yani birkaç kalıba uydurulabilir bu yükseliş dalgası. Şimdi burada böyle bir bayrak formasyonu gibi bir durum söz konusu olabilir. Buranın kırılmasıyla beraber yukarı aşılırsa eğer önceki zirveler ilk hedef olur. Eğer bu yukarı doğru devam ederse arkadaşlar burayı şöyle çanak olarak tamamlayıp katlama potansiyeli var. Burası da 7.70 9.37 arasındaki farkın yukarıya katlaması anlamına gelebilir. Birinci senaryomuz bu. İkinci senaryomuz buranın dibini görme ihtimali. Tabi burada şuraya dikkat etmemiz lazım. Bakın burada iki kez test ettiği bir nokta var. 7.66 noktasını bir iki kez hisse test etti. Burası peki bu noktanın özelliği ne? Ona bir bakalım. Bu noktanın özelliği arkadaşlar tüm çıkışın 0.382 Fibo seviyesi. Bakın Fibolar gördüğünüz gibi işe yarayan şeyler. Tüm çıkışın 0.618'ine gelmiş olsaydı burada birazcık daha yatay süreç söz konusu olabilir. Eğer bu hisse 7.67'nin altına inmezse burada bir yatay süreç muhtemelen geçirecek. Ben bu bayrağı bu şekilde çizdim ama şu şekilde bir şey de çizilebilir. Tabi bu önümüzdeki süreçte yükselirse eğer, yani böyle bir alan içerisinde de atıyorum buradan tekrar zirveyi gördü, düştü, düello düştü. Böyle bir alana da dönüşebilir. Şu an için çizgimiz bu. Çünkü tepeleri birleştirdiğimizde bu şekilde bir şey oluşuyor. Buradan eğer yukarı bir aşım olursa, atıyorum 8.80 veya zirveyi görüp tekrar düşerse o zaman değiştireceğiz senaryoyu. Bu seviyelerin altına düşmedikçe yön yukarı arkadaşlar hala. Şu an için tabi 13 hisse altında olması bir satış baskısını gösteriyor. 8.15 seviyesi. 8.15'in üstüne atabilirse buradan hızlı bir şekilde yukarı gidebilir. Fakat bu destek çizgisi kırılırsa o zaman aşağı Fibo seviyeler söz konusu olur. Buranın altındaki destekte ilk destek 7.15 seviyesi arkadaşlar. Galata Wind için buradaki tüm düşüşün İlk Fibo seviyesi olan 3.94-4 bandını denedi. İki kez denedi. Bir, iki kez denedi. İkisinde de satış baskısı geldi arkadaşlar. Şu an buradan tekrar döner mi ona bakacağız. Şimdi buradaki senaryomuz birazdan anlatacağım. Aydem'de bir çift dip vardı. Onu çok öncelerden analizini yapmıştık. Ve hedefimizi de 0.618 olarak belirlemiştik Aydem'de. Şu an Galata Wind'de yine böyle bir bakın fincan kulp formasyonu gibi bir formasyon. Bu da bunun birkaç gün önceki analizde de aynısını söylemiştim. Bir kulpu gibi küçük yapma potansiyeli var. Yani buradan tekrar dönüp hisse 4'ü aşarsa o zaman bu 5 seviyesi ilk etapta düşüşün %60'ını geri alma potansiyeli masaya gelir. Tabi burada dirençlerimiz var. 4 en baştaki direncimiz, altta 3.88 50 günlük. Yani hisse 4'ün üstüne atıp tutunabilirse o zaman yukarı potansiyel söz konusu olur. Şu an için satış baskısı kısa vadede devam ediyor. Genel olarak ben olumluyum. 5 seviyesi de teknik hedef arkadaşlar. Aydem'de evet aynı şeyi şu noktalarda senaryomuzu yazmıştık. Çift dip senaryosunu ve buradan 0.618 seviyesi geldi. Bu noktadayken yaptığım analizde yine buranın C kalıbı yapacağını söylemiştik, yapabileceğini ve tam olarak onu yaptı. Şimdi burada söz konusu olan şey bu buraya kadar mı düzeltme yapacak? Yani 6.80'e kadar düzeltme yapabilir Aydem. Buradan toparlama ihtimali söz konusu. Buradan toparlarsa tekrar daha yüksek hedefleri hedefler 8.85 gibi bir seviye. Toparlamazsa 6.80 bizim hedef seviyemiz olur. Şu an nerede fiyat? 2 ortalama arasında sıkıştı. Kaç gündür? 1, 2, 3, 4, 5, bir haftadır kabaca. Altta 7.30, üstte 7.50 bizim destek ve direnç noktaları. Hangisinin üstüne atacaksa ona doğru gitme ihtimali var Aydem'de. Natural gaz şu an için daha bir tepki vermedi. Bakın tüm düşüşü yaptı yatay bantta. Aşağıda yıkılabilir. Yani burada 7.53 en dip gördüğü nokta. Eğer buranın altına inerse hisse ayı tuzağı olmayacaksa altında 1-2 gün kalıcılık gerekir. Hani anlık indi hemen hızlı bir şekilde yükseldiyse dip olabilir. Oradan hemen ona tepki verir. Ama eğer buradan indi ve altında kaldıysa o zaman bu satış baskısının bir süre daha devam etme ihtimali olabilir. Şu an için burada 13.50 ile beraber hareket ediyor. Ciddi bir sıkışma alanı var. 8.34'ün üstüne atabilirse ilk etapta ilk Fibo seviyemiz 10 hedef olur arkadaşlar. Buradan satış yiyebilir. 10 ilk hedefidir. Buradan satış yiyebilir. Ama bazen ne oluyor? Hızlı bir şekilde yükseliyor. Buranın da ana hedefi 14 seviyesidir. Tüm düşüşün 0.618'i tabi biraz daha uzun vade alabilir. İlk etapta onu görmesini bekliyorum. Yukarı atak yaparsa.
Dinamik ısının bilançosu yine kanalda mevcut. Burada güzel primleri vardı. Hisse bayağı alttan geliyor dörtlerden. Şu an hala primli aslında. Ama karlılığı vesaire gayet iyi. Şimdi bu alanda bir alıcı kütlesinin olduğunu söylemiştik önceki analizlerde. Buradan bir tepki. Tekrar aynı seviyeye geldi. Buradaki alıcılar tekrar burada almaları söz konusu olabilir. Alırsa tekrar bir düzeltme sürecine girebilir. Yukarıya doğru düzeltmenin düzeltmesi. Şöyle bir fibo atacak olursak da buranın ilk hedef noktası kabaca 17'li seviyeler olabilir. Bakın burada 13 gibi bir seviyeden hissenin bir iki kez yükselip tekrar düştüğünü görüyoruz. Burayı bir çift dip yapar mı? Üçlü dip de olabilir. Bakın 1, 2, 3 kere denedi ve yukarı doğru gittiyse tekrar gelirse tekrar gider diye düşünüyorum. Buradaki alıcılar, çünkü burada dip gibi görünüyor. Buradaki satış baskısının bitmesinden sonra muhtemelen yukarıya doğru gitme potansiyeli var diye düşünüyorum. Kendi adıma yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Dediğim gibi buradan aşağıda tekrar gelme ihtimali var sonuçta. Teşekkürler arkadaşlar.